Orayı camekanla e, kapatmış durumdayız. Yine devam edersek Serintepe
Olarak buraya yazmadım başkanım ama e, ne kadar?
Yeşil alanda Bornova ne kadar büyüdü? Yani orada gelirleri yüzde yüz on arttıran, gider gerçekleşmesi yüzde doksan gerçekleştiren, aslında yüzde yirmi büyüyen bir pozisyondasınız.
E, ezilme kaza mı yoksa hastalık mı?
Zehirlenme oluyor. İşte daha yeni beslenme.
Beslenmeyle ilgili. Biz harcama kalemlerini doğru yönettik. Stok yönetimini doğru yönettik. Gereksiz harcama yapmadık. İhtiyaç olan alanlara para harcadık. Harcamaya devam edeceğiz. İş dünyasından gelmiş olmanın tabii ki bir takım avantajları var. Bunu kamuya yansıtmak, yansıtmak çok kolay olmadı. İlk geldiğimde Şeyda Hanım'la tablolar üzerinde, finansal tablolar üzerinde konuşuyoruz. Her şeye hakim, her şeyi biliyor ama tablolara yerleştirmek ve onları kısa e, bilgi olarak aktarma konusunda ne bilgi işlemdeki bir raporlama sistemi ne de müdürler arasındaki iletişimi sağlayacak, koordinasyonu sağlayacak veri akışı yok. Herkes kendine münhasır çalışan bir e, noktada. Bizim belki de Bornova Belediyesi'ne bu kadar finansal çalışma, bu kadar yatırımı dışında bırakacağımız en büyük miras bu veri analizi, karar verme mekanizmaları, raporlama, yani kurumsal bir Bornova. Amacımız, buradaki toplantının ana amacı, bugüne kadar yapılanlarda eksik bırakılanlar nedir? iki bin yirmi üçte bunları tamamlamak için sizin görüş ve önerileriniz. Bu açıdan ben sizlerle çalışmaktan dolayı onur duyuyorum.
Süreci sizlere anlatmak istiyorum. Yusuf Tırbancı Spor Sahası tribün kapatması ve soyunma odalarının düzenlenmesiyle ilgili yapılan işler ile bu hale getirmiş durumdayız. Yine tekrar yapım işleriyle devam edersek.
Başkanımız adına ve belediyemiz adına. Ee, Başkanım, bugüne kadar yapılan çalışmalar için de teşekkür ederim herkese.
Evet, biz de teşekkür ederiz.